Ben tabii şok içindeyim. Yani ben eve gittiğimde evin önünde bizim çakıl taşları var araba koyduğumuz yer. Benim ayaklarımın bağı falan çözülmüştü eve gittiğimde. Çömeldim kaldım, ben ağlamaya başladım orada. Tutamıyorum kendimi. Beni hayatım boyunca hiç kimse böyle sevmedi. Senin de beni terk etmek istemediğim için sana bunları anlatmadım dedi. Ben de inandım. Gerçekten eski o olmadığına, değiştiğine, benim için değişebileceğine inandım. Ve yine çok büyük aptallıkla affettim.
Ebe, ebenin nikahı ama senin de artık.
Tek Daha dur, dur, daha anlatacağım.
Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Daha anlatma ya. <laughs> Dur. Zaten bu son yaptığı aslında hiçbir şey. O adamla mesajlaşmış olması vesaire senin anlattığın şeylere bakılırsa devenin sinek gibi kalıyor.
Ben
E bunda da karşındaki adamlarla yüzleşmişsin.
Ben de onu diyecektim. Bunu çok
Hala senden özür dilese, eminim ki gelse bir şekilde sen yine abi ben devam ettim vesaire diyecek gibisin. Bunu ilk ilişkine ve bir kadını gerçekten fütursuzca sevmene veriyorum. O aradaki bağlılık.
Sizlere yaptığınız bu görüşmeler ve programlar için gerçekten teşekkür ederim. Yani uzun zamandır videolarınızı falan izledim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben genelde iş yerinde vinç kullanırım. Kulaklığı taktığım gibi direkt sizin videolarınızı teker teker otomatiğe alıp izliyorum, dinliyorum.
Alo.
Alo.
İyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar.
Nasılsın?
İyi olmaya çalışıyoruz ya, hayat şartları.
Biraz sesin az geliyor gibi.
Mikrofon şu an biraz sıkıntılı da yakın konuşmaya çalışıyorum.
Tamam, ben onu düzeltmeye çalışacağım montajda. Senin gibi konuşmak isterdim biliyor musun? Biraz daha böyle düşük. Ama bazen böyle enerjik olmak gerekiyor. Kendini gösteremiyorsun. Sanki hep böyle dik durmak zorundaymışsın gibi. Sana da öyle oluyor mu?
Ya, bana öyle olmuyor aslında. Bana dik durmaya çalıştıkça beni yoruyor. Kendimi bırakmaya çalışıyorum ama tabii insan bir süre sonra dik durmayı da öğrenmeli.
Neler yapıyorsun?
Babamla beraber kendi işim var benim. Kendi işimizin başındayız. Onun dışında pek bir aktivitem yok. Gidersem anca akşamları spor.
Kendin için hiçbir şey yapmıyor musun? Bunların haricinde.
Bunların haricinde hayır, sadece spor.
Bir hobin falan var mı?
İş, ev, ev, iş. Hobim eskiden müzik aleti çalmaktı, saz, gitar tarzı. Onları falan da bıraktım bu olaylardan sonra.
Peki fobin var mı?
Bilmiyorum fobi olarak çözümlendirebilir miyiz ama insan bir şey söylediği zaman inanmakta zorlanıyorum. Nasıl diyeyim, her söylenilen kelime bana yalanmış gibi geliyor artık.
Yalanı sevmiyorum. Yalandan tiksiniyorum gibi bir şey mi oldu?
Aynen, yalanın her türlüsünden nefret ediyorum. Konuştuğum tüm insanlara Hayır, korkum yok.
Korkun var mı peki? Korkunun da ecele bir faydası yok zaten. <laughs> Korkun olsa da hiçbir şey değişmiyor.
Aynen.
İnsan korktuğu yerden yakalanıyor biliyor musun? Yani neyden çok fazla korkarsan bir şekilde onu kendine çekiyorsun.
Be ben de bir şeyden çok korktum. Hem de her şeyden çok korktum. O da zaten başıma geldi. Artık korkacak da bir şey kalmadı.
Gerçekten öyle. Ben de bir şeyden çok korktum. Hem de bayağı çok korktum. Benim de korktuğum başıma geldi. Brothers'tan hepinize sevgiler, selamlar. Yeni bölümden hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İnşallah.
İlk önce yorumlara nasıl olduğunuzu yazın. Daha sonradan da siz de eğer hobiniz varsa ufak ufak yazın. Çok da fazla bahsetmenin bir önemi yok korkulardan ama hep beraber aşağıda yorumlarda bir tartışalım. Ben de tüm yorumlara teker teker cevap vermeye çalışacağım. Hazır mıyız Ahmet?
Hazırız.
Ben de hazırım. Eğer siz de hazırsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı tekrar tekrar hatırlatıyorum. Unutmayın lütfen, bu çok önemli. Hazırsak başlayalım hadi.
Adım Ahmet, yirmi yaşındayım. on sekiz yaşında tanıştığım bir kızla başlayan bir hikâyem bugüne kadar süren bir hikâye. on sekiz yaşlarındayken bayram sonrası arkadaşlarımın zorlamalarıyla bir kızla tanıştım Instagram'dan. Kendisi hoş, güzel kızdı. Benden bir yaş küçüktü sanırım. Konuşmaları bana çok yakındı. Sevdiğimiz, sevmediğimiz, nefret ettiğimiz her şey birbiriyle aynıydı. Gören herkes siz ruh eşisiniz derdi. O kadar yakıştırıyordum kendime. Tabii benim ilk birlikteliğim bu arada, ilk sevgilimdi kendisi. Her şey aslında bir yalanla başlamıştı. Ben güzelliğine aşık olduğum için görmedim, anlamadım belki ama düşününce bir insan kötü oluyor ya. Tekrar aynı şeyleri yaşıyormuş gibi hissediyor.
Öyle olur, gözünün önüne gelir anlatırken.
İlk başta bunun bir sevgilisi vardı bu kızın. Arkadaşça konuşmaya başlamıştık onunla. Bana sürekli onunla ilgili sorardı. Ya bana böyle yapıyor, bana şöyle yapıyor, ne yapmam gerekir falan filan tarzı. Benden yardım isterdi. Ben de böyle yönlendirdim. Bir gün ayrıldıklarını öğrendim. Tabii ben de kızdan hoşlanıyorum. Bir cesaret geldi bana, açıldım. O da kabul etti zaten. Ama gel dön dolaş iki gün sonra benden ayrılmak istediğini, arkadaş kalmak istediğini söyledi. Ben de neden falan filan dedim ama yani nafile ayrıldık. on beş gün falan geçti, belki yirmi gün. Benimle buluşmak istedi. Konuşmaya başladık, sohbet falan filan. Tam ayrılacağız. Dedi ben sana aşığım. Ben senden ayrılmak istedim ama aslında istemiyordum. Senin beni sevdiğini daha yeni öğrendim falan filan. Aslında seviyordum. Gerçekten hala o gün de seviyordum. Sevdiğim için kabul ettim. Tekrar ikinci ilişkiye başladık. Ama meğersem hala eski sevgilisiyle konuşuyormuş. Onu tabii ileride öğreniyorum. Ben ona sormuştum herhangi bir eski sevgililerinle bir şey yaşadın mı diye. Bana asla bir şey yaşamadığını, sadece on bir yaşındayken öz amcası tarafından tecavüze uğradığını söyledi. Ve bu bir buçuk iki yıl boyunca falan sürmüş dediğine göre, yani dokuz yaşında başlayıp on bir yaşına kadar süren. Ben tabii bunu ilk başta olarak değil, sadece olarak anlamıştım. Sevgili olduktan sonra bunun değil olduğunu söyledi. Tabii ben bir kötü oldum. İnsan ister istemez yani sevdiği kadının böyle bir şey yaşadığını öğreniyor. Kötü oldum. Birçok sevgilisi bunu öğrendikten sonra terk ettiğini söyledi. Ben de terk edeceğimi düşünerek söylemediğini söyledi. Ben de olabilir dedim. Bir daha benden bir şey saklamamasını rica ettim. Peki diğer sevgililerine bir şey yaşadın mı diye sorduğumda asla hiçbiriyle bir şey yaşamadığını söyledi. Bir iki ay geçtikten sonra erkeklik hali her insan gibi ben de bir şey yaşamak istediğimi söylediğimde, sorduğumda ona bana şey dedi. Bu bir kere yaşandığı zaman bağımlılık yapıyor dedi. Bana buradan bir jeton düştü ya. Sevgilisiyle bir şey yaşamamış bir kadın böyle bir cümle nasıl kurabilir? Hem kalkıp hiçbir şey yaşamadım diyorsun ama sorduğumda da bu bağımlılık yapıyor diyorsun.
Bağımlılık yaptığını ilk defa duydum biliyor musun?
Nasıl yani?
<laughs>
Aynen bana bu şekilde söyledi. İşte bağımlılık yapıyor falan dedi.
Bir kere yaptın mı kurtulamıyorsun bir daha.
Ben de gerçeği söylemesini istedim.
Bağımlılık yapıyor, sürekli <laughs> yapmak istiyorsun.
Ben de ger <chuckles> ben de gerçeği söylemesini istedim ve anlattı orada da. Olayından sonra kendisi on dört yaşındayken on sekiz on dokuz yaşındaki adamla sevgili oluyor. beş yaş fark var aralarında. Adam da bunu sevgili olarak değil, sürekli kavga edip kavga ettikten sonra kızın kendisini affettirmesi için birlikte olan bir adammış. Ben bunu öğrendim. Her buluştuklarında eve götürüp bu tarz şeyleri gerçekten içim acıyor, söyleyemiyorum ama böyle şeyler yaşadığını söyledi. Ben tabii şok içindeyim. Yani ben eve gittiğimde evin önünde bizim çakıl taşları var, araba koyduğumuz yer. Benim ayaklarımın bağı falan çözülmüştü eve gittiğimde.
Çömeldim kaldım ben, ağlamaya başladım orada. Tutamıyorum kendimi. Git gel zaman biz tabii bununla konuşmaya devam ediyorum ben. Yine de ayrılmadım bunları duymama rağmen. Hâlâ bir çözüm yolu arıyorum kendimce. Doğum günümde gezdik, eğlendik. Bu bana hediyeler aldı. Ablası falan da beni iyi tanıyordu. Ailesiyle tanışmıştım. Ben de kendi ailemle tanıştırmıştım. Birden bana bir akşam iş çıkışı şey yazdı: "Mustafa bana yardım et." Ben Mustafa değilim, sen kime yazdın dedim. Hani direkt cevap verdim. Mustafa kim? Çünkü anlamadım, birdenbire iş çıkışı birden böyle yazıyor. İsmim yanlış, bana mı yazdı, bana mı yazmadı bilmiyorum. Meğersem Mustafa eski sevgilisiymiş ve onda artı on sekiz içeren birlikte bir şeyler yaşarkenki çektikleri videolar ve fotoğraflar varmış. Bu Mustafa denen çocukta. Yardım istiyormuş çünkü bu video ve fotoğraflar yayılmaya başlamış. O çocuktan yardım istiyor. Bana da artık yanlışlıkla mı gönderdi bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Dedim Mustafa kim? Bana çabuk doğruları anlat dediğimde çocukla da birçok kez şeyler yaşadığını öğrendim. İşin aslı ben temiz kız olarak gördüğüm kızın her tanıştığı kişiyle bir şey yaşadığını öğrendim. Bu Mustafa denen çocuğu buldum. Gittim onunla konuştum. Bu çocuk anlatmaya başladı. Tanıştıkları ikinci günün, üçüncü günün, dördüncü günün ve beşinci günün hepsinde de evine götürüp teker teker şeyler yaşadıklarını bana anlattı. Dondum kaldım. Bir şey de diyemiyorum. Kıza da bir şey diyemiyorum. Çok saçma bir şekilde hala bağlıyım. Elim kolum bağlandı yani. Bir de ilk ilişkim. Ne yapacağımı da bilemedim. Ben kıza bunları öğrendikten sonra direkt ayrılmak istediğimi söyledim.
O an ne hissettin kıza karşı? Hala bir sevgi mi yoksa
Beynim şey diyordu, bu kızdan artık nefret ediyorum, bu kızı görmek istemiyorum, bu kız çok kötü, bu kız uzak dur şöyle böyle. Ama kalbim böyle git konuş belki düzelir, belki eskisinden de iyi olur. Kendimle çatışıyordum içimde. Hani çok tuhaf bir duygu ve hayatımda ilk defa böyle bu duygu yaşadım. Ben hayatımda üzülmediğim kadar bu tarz durumlarda kırıldım. Ne yapacağımı bilemedim. Elim ayağım bağlandı. Araba kullanıyorum tabii. Çocukla konuşup tekrar giderken gözüm önümü görmüyor. Sağ sol sağ sol. Ya kaza mı yapacağım, bir yere mi vuracağım? Gerçekten kabus gibi bir gündü. Eve gittiğimde bir hafta falan konuşmadım. Bir hafta sonra bana yazdığında işte ben sana bunların hiçbirisini anlatmadım. Ben eskiden böyle bir kızdım. Artık hiçbirisini yapmıyorum. Sana anlatmak istemedim çünkü beni hayatım boyunca hiç kimse böyle sevmedi. Senin de beni terk etmek istemediğim için sana bunları anlatmadım dedi. Ben de inandım. Gerçekten eski o olmadığına, değiştiğine, benim için değişebileceğine inandım. Ve yine çok büyük aptallıkla affettim.
ebe, ebenin nikahı ama senin de artık.
Tek Daha dur, dur, anlatacağım.
Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Daha anlatma yani. <laughs> Dur. Daha vallahi anlatma yani. Bundan sonrası gerçekten gurur kırıcı olur. Bir erkeğin zaten en korktuğu şeylerden biri değil mi bu?
Benle çıkmaya başladığından beri beş ay boyunca o Mustafa'yla konuşuyormuş. Neden konuştuğunu sorduğumda elindeki fotoğraf ve videolarla onu tehdit ettiğini, konuşmazsa yayacağını söylemiş. Konuşmayı kestiği için bir müddet fotoğrafları yaydığını söyledi. Bilmiyorum doğru mu yalan mı? Ben hiçbir zaman güvenemedim bu konuda ama Için ona inanmak istedim. Onunla tekrar konuşup birlikte vakit geçirmek için inanmak istedim ve inandım da. Ama bu bende çok büyük bir güven kaybı yaşattı. Her bir yere gittiğimde, her telefonu kapandığında, her aramalarımı açmadığında acaba ne yapıyor, acaba nerede, acaba şu an nerede, ne yapıyor? Bu düşüncelere giriyordum. Sürekli kavgalar etmeye başladık, tartışmalar çıkmaya başladı. Böyle sürekli artık tartışıyoruz, toksik bir ilişkiye büründü. En son bu geçtiğimiz bayramda ben memlekete gitmek zorunda kaldım. Çünkü memlekete gittim ailemle. Kurban Bayramı'nı falan orada kestik. Ben buna yazamadım Kurban Bayramı bir telaşesiyle. Üçüncü gün ben özür dilemek amaçlı bunu aradığımda aldattığımı söyledi. Bana ağza alınmayacak kötü sözler söyleyerek onu kandırdığımı, oraya gidip başka kadınlarla eğlendiğimi falan söylemde bulundu. Ben asla öyle bir şey yapmadım derken hâlâ bunları yüzüme vurduğu için sinir oldum. Küfür ettim. Asla yapmamam gereken bir şeydi. Küfür ettim. Bir daha bana yazmamasını söyledim tekrardan ve ben tekrar yaşadığım şehire gelesiye kadar konuşmadık. Geri şehre geldiğimde ben ona yazmak için Instagram'ına girdiğimde bir erkekle romantik bir müzik ve arkada kalplerle bir durumu paylaştığını gördüm. Eee, bunun
Koyayım hem seni aldatıyor hem de sen yapmışsın gibi bir de seni suçluyor. Resmen kişi kendinden bilir işi yani.
İ
Başka hiçbir şey değil bu. Kendi yapıyor ya.
Aynen. Bi- bir de onun şöyle bir sorunu vardı.
Yemin ederim var ya.
Ablası biz tanışmadan iki yıl önce kendisi intihar etmiş ablası. Kendisini vurarak. Onun en son ablasının hediye ettiği bir kolye vardı. Onu da bana vermişti saklamam için. Ben de o durumu gördükten sonra o kolyeyi ona geri verip ilişkiyi bitirmek istediğimi söyleyip konuşmaya gittim. Konuşmaya gittiğimde o çocukla asla bir şeyi olmadığını, bu durumu kendisinin değil çocuğun paylaştığını, kalpleri o çocuğun koyduğunu, sadece kendisinin de etiketlediği için paylaştığını söyledi. Bayağı şeyler anlattı. Ben yine inandım.
İnandım dersen kapatırım ya. Bu kadar olmaz ki.
Yine öyle bir çok büyük bir hata yaptım ama bu seferki kısa sürdü, öyle uzun bir şey olmadı. Ertesi gün beni çağırdı, "Gel alışveriş yapmaya gidelim." falan diye çağırdığında evine gittim. Evine gittiğimde o üstünü değiştirirken telefonu yataktaydı. Alıp elime baktığımda o çocukla, işte, yavrumlu, canımlı, cicimli konuşmaları gördüm. Ben direkt onu yanıma çağırdım. Mesajları gösterip bildiğin kapıyı yumruklayarak çıktım gittim. O çocuğu aradım, işte, "Neredesin, konuşacağız." şöyle böyle. O çocuğun yanına gittim. beş dakika sonra falan o kız da geldi. Artık kim çağırdıysa, o çocuk mu çağırdı bilmiyorum. Konuşmaya başladım. "Ne var aranızda, anlatın." tarzında ben sakince konuşuyorum. En son konuşmamız bitti.
Sen bu kızla birlikte oldun mu?
Evet, oldum.
Ne kadar süre?
Tam bir yıl.
Yani siz ilk sevgili olduğunuzdan üç ay dört ay sonra sen birlikte olmak istediğini söylemiştin. O zamanlar kabul etti mi yani? O, da, o dönemden beri.
O zaman kabul etmedi. Ben eski erkek arkadaşıyla beş ay konuşuyordu demiştim ya size.
Hı hı.
beş ay süre boyunca konuştuğunu öğrendikten sonra bir şeyler yaşamak istediğini kendisi söyledi. Ben o istemediğinde bir daha asla sormadım. O beş aylık süreci öğrenip onu Affettikten sonra kendisi bir şeyler yaşamak istediğini söyledi.
Yani sana kendini affettirdi.
Öyle. Aynen, bir şekilde öyle affettirdi.
Peki kavgaya da dönmeyelim de sana birkaç bir şey söylemek istiyorum sadece.
Eee, kavgaya dönecek
Bunları merak ettiğim için soracağım. Sen şimdi dedin ya bir buçuk yıl mı beraber olmuş sayılıyorsunuz yani siz? Bir yıl mı?
Şu an an tam bir yıl.
Bir yıl birlikte oldunuz.
Tam. Aynen.
Peki bağımlılık falan yaptı mı sende?
Hayır.
Onun dediği gibi yapmıyor muymuş bağımlılık?
<chuckles> Yok, yapmıyormuş.
<laughs> O yalan mıymış yani? Ben de çünkü hiç bağımlılık yaptığını falan duymadım.
Ke- belki kendisinde bağımlılık yapıyordur, bilmiyorum her çıktığı erkekle birlikte olduğu için.
Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı kadınlar evet bunu kullanıyorlar. Daha önceden uğradım. Çünkü geçmişinde neler yaptığını söylemiyor, söylemek istemiyor. Eğer söylerse karşındaki insanın onu kullanacağını ve ona değer, sevgi vermeyeceğini düşündüğü için bunu yapıyor.
Ben aslında tam tersini yapmıştım. O onları anlattıktan sonra ben daha çok sahiplendim, daha çok korudum. Konuştuğu süre boyunca birçok kez tehdide uğradı. İşte, "Benimle mesajlar üzerinden artı on sekiz konuşmazsan senin her şeyini ailene anlatırım, senin fotoğraflarını yayarım." derken ben onları bulup onların kötülüğünü, yani bu yazdıklarının kendisine esas alıp ben de onları polise vereceğimi söyleyerek, ben de onları tehdit ederek uzaklaştırıyordum. Her bunu kötü gözle ya da tehdit gözüyle bakanları ben uzaklaştırıyordum.
Tamam, sen elinden geleni yapmışsın. Ben bunu anlıyorum. Buna saygı duyuyorum. Ama herkes senin gibi yaklaşmaz. Kadınlar da bunu bildiği için veya işte senin gibi yaklaşsa da sonucunda kullanıp bırakma amacıyla da yapıyor olabilir. O yüzden kadınlar bunu bildiği için ilk başta bunu güvenmedikleri için karşılarındaki kişiye onlara yapınca bağımlılık yapıyor gibi yalanlar söyleyebilirler. Bu çok normal bir şey şu anki yaşadığın. E ondan sonra da zaten sen çok büyük bir şey yakalayıp affettikten sonra da ödülünü sana vermiş ve sen de ödülünü aldığın için bir nevi susmuşsun. Ama bağımlılık yapan başka bir şey olmuş. Bu ilişki yaşamak değil ama affetmek sende bağımlılık olmuş. Neden olduğunu anlamadığım bir şekilde sanki aynı anda doğmuşsunuz, beraber yapışık ikizmişsiniz gibi seni her aşağılamasına rağmen, her küçük düşürmesine rağmen, çünkü kadının yaptığı hiçbir hareket doğru değil. Her seferinde onu affederek bir üst level'ını yaşamışsın. Zaten bu son yaptığı aslında hiçbir şey. O adamla mesajlaşmış olması vesaire senin anlattığın şeylere bakılırsa devenin sinek gibi kalıyor.
Ben
E bunda da karşındaki adamlarla yüzleşmişsin.
Ben de onu diyecektim. Onu çok
Hala senden özür dilese, eminim ki gelse bir şekilde sen yine abi ben devam ettim vesaire diyecek gibisin. Bunu ilk ilişkine ve bir kadını gerçekten fütursuzca sevmene veriyorum. O aradaki bağlılığı kapılmış olabilirsin ama bu kadının yaptığını sana yüzde doksan kadın yapmaz. Senin yaptığını da bu kadına yüzde doksan yapmaz. O yüzden de bu kadın her seni aldattığında tekrar sana geri dönüyor. Çünkü kilit sözcük şu: beni senin gibi kimse sevmedi. Sevmez de.
Çok söyledi o lafı. O lafı bana defalarca kez söyledi.
Sevmez de. Neden olduğunu söyleyeyim mi? Çünkü kendinin sevgiye değer bir kadın olmadığını biliyor. Sevgiye değer bir insan olsa...
Ailem bu kızı istemediğini bana birçok kez söyledi.
Hı.
Annem babam beni karşısına oturtturup bana tam olarak şu kelimeleri kullandı. "Mustafa" dedi, "Ya o kızı hayatından çıkar ya Annenle baban yani bizi hayatından çıkar." dedi. Bildiğin salonda böyle konuşuyoruz gecenin bir yarısı. "İyi geceler." deyip kapıyı üzerine kapatıp ben o evden çıkmıştım dışarıya.
Şimdiki halin, durumun nasıl? O kızdan sonra konuştuğun, görüştüğün birileri var mı? Hala aynı mısın?
Hâlâ aynı değilim. Kendimi geliştirdim ve artık öz güvenli bulduğumu hissediyorum. Artık öyle bir bağımlılığım olmadığını hissediyorum. Zaten, hani, aklınıza gelebilecek her türlü kötülük, her türlü aldatma, her türlü şey yapılmasına rağmen ben bir umut deyip affetmeme rağmen hep başıma bunlar geldi. En büyük hayalim dediği şeyleri gerçekleştirmeye çalıştım. Hatta yaptım da. Ona rağmen bunlar yaşatıldı bana. Bilmiyorum. Hâlâ kırgınım. Hâlâ her şeyi yaparken canım hiçbir şey istemiyor. Hiçbir şeyden zevk almıyorum. Sadece işe gidip geliyorum, spor yapıyorum. Başka hiçbir şey yapasım da gelmiyor. Şu an hayatım böyle.
Yani sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu, bu dönem bir hayat felsefem. Belki ileride bunu da edeceğim kafamdan ama şu anki tutulduğum şeylerden biri bu. Bir yol yürüdüğünü düşün. Arada yerde bir sürü çivi var. Çivilerden bazıları normal, bazıları da paslı. Eğer paslı çivilere basarsan hasta olursun, tetanoz olursun. Eğer normal çivilere basarsan her insan tabii ki sana kötülük yapabilir, canını yakabilir ama paslı çivi gibi öldürmez. Senin o paslı çiviyi ayağından çıkartman lazım. Bir şekilde devam etmen lazım. O paslı çiviyle beraber devam edemezsin. Ne kadar umursamasan da, alttan da alsan, sevgiyle de yaklaşsan eninde sonunda o paslı çivi seni öldürür. O öldürmese diğer paslı çivi öldürür. Yani sana zarar verebilecek herhangi bir insanı asla hayatında tutmayacaksın.
An
Hayat gerçekten çok kısa ve ne zaman neyin olacağının hiçbir garantisi yok. Her an her şey olabilir. Kendini sev, kendinle barış.
Zaten ben o o kızla konuşmak için o kızla konuşmak için tüm arkadaş çevremden uzaklaşmıştım. Şu an o arkadaş çevremi de asla geri toparlayamıyorum.
Bir şekilde toparlarsın. Özür dile, al arkadaşlarını karşına konuş, sevdim, öyle yaptım, hata yaptım, cart curt diye. Ya da yeni arkadaşlar bul kendine ama tekrar kendini hayata kat. Bunlar çok basit şeyler inan. Hayatta daha büyük dertler, daha büyük sorunlar var. Bize veya izleyicilere söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Anlıyorum. Sizlere yaptığınız bu görüşmeler ve programlar için gerçekten teşekkür ederim. Yani uzun zamandır videolarınızı falan izledim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben genelde iş yerinde vinç kullanırım. Kulaklığı taktığım gibi direkt sizin videolarınızı teker teker otomatiğe alıp izliyorum, dinliyorum. Genelde dinliyorum hatta. İzleyicilere de söyleyecek istediğim şu tek şey, bir kadından en ufak bir yalan duyduğunuz an diğer duyduğunuz her şey size yapmacık geliyor ve size tek tavsiyem ilk yalandan sonra asla gerisini kazmamanız. Tekrar düzelir düşüncesine asla düşmemeniz. Yani ben bunu acısıyla tatlısıyla yaşadım ve gördüm. Başka da diyecek bir şeyim yok.
Bizi kendine yakın gördüğün için öncelikle Brothers ailesine için döktüğün için, paylaştığın için bizimle bu acını diyeyim. Senin için çünkü çok büyük bir acı olmuş bu. İnşallah da daha büyüğünü yaşamazsın. Çok teşekkür ederim. Beni de bir abin olarak gördüğün için, sürekli kanalımızı takip ettiğin için ayrıca sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Dediğim gibi bu evet senin şu an canını yakmış olabilir ama kısa süre sonra bunu atlatacağına eminim. Hayat devam ediyor ve gerçekten ufacık bir çöp için mideyi bulandırmaya değmez. O çöpten uzaklaş. Bak hava çok güzel, dışarısı çok güzel, yaz da var. Hala devam ediyor güneş. Çık yeni çiçekleri kokla. Çiçek koklamasan bile yürüyüş yap. Bu sana çok iyi gelecek. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kardeşim görüşürüz.
Görüşürüz abi.